Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Steal a Brainrot'un nasıl, nasıl aşağıdan nasıl yukarıdan aşağı düştüğünü söyleyeceğim. İlk öncelikle videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir saniyesi almaz. Hadi geçelim. Steal a Brainrot. Bildiğimiz biz bir Brainrot. Adı üstünde bir Brainrot. Brainrotları yaratan kişi bilinmiyor hala. Ama ki Steal a Brainrot'ta Steal yani çalmak. Hem yoldan alabilirsiniz hem de ki çalabilirsiniz. Aşağı düşme sebeplerin birisi de ki çalmak. Ve oyunu küçük yaşlarda birileri oynuyor. Küçük yaşlarda küçük yaşlarda oynadığı için de bir tane Brainrot düştü. Yani O P değil. Tut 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 sakın olur. O çaldı. Çaldırdı çocuk. Ve birdenbire sinirleniyor, ağlıyor. Umarım ki Steal a Brainrot'u bu kalkar. Çalmak. İnşallah ki kalkar. Çünkü çocukların da beynine zarar gidiyor. Hem əsəbləri pozuluyor, hem de ki aileler onu ağladığı için boş boşuna vuruyor. İkinci sebep Rebirth. Rebirth'ı bildiğiniz için eşyalar daha da güçleniyor. Ve yolda bir tane O G Brainrot geliyor. Çocuk onu almadan bir tane tuzak hazırlıyor. Ve oradaki çocuğu tutup tuzağa çekerken O G'yi alıyor kendine. Ve bu da bir sebep. Üçüncü sebep. Çocuklar oyunu oynamamalı. Ve aşağıdaki yaş üstü artık on veya on bir olmalı. Çünkü on sekiz yaşlarda oynayanlar çok iyi insanlar ve çok prolar. Ona göre de on dokuz saat dokuz yaşlarından e, küçük olanlar maalesef ki Roblox duyurusu yaptı. Artık Steal a Brainrot'ta dokuz yaşta büyük olanlar girebilecek.
Ve on yaşlılar ise girebilecek, dokuz yaşta olanlar giremeyecek, o yaşlı olmalılar. Sebep bu değil. Bu değil. Asıl Steal a Brainrot'un düşüşü. Bildiğimiz gibi Steal a Brainrot'ta event var. Event ne diyerseniz de bir giriyorsun disco saat falan filan biliyorsunuzdur. Bu da bir event sayılıyor. Ama Sebi, yani oyunun kurucusu Sebi hep eventte aynı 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 şeyler yapıyor. Ve insanlar da bundan sıkılıyor. Ama iyi petler geliyor. Herkesteki o Lavaka Prese Prese Lavaka Prese Prese de de füzden çıkıyor biliyorsunuz. Sebi hem Lavaka gönderiyor hem de Steal a Brainrot'ta füzde Lavaka Prese Prese de çıkıyor. Bunu yəqin ki Sebi düzəldəcəkdir. Ama ki üçüncü sebep ışınlanma. Evet, oyunda biliyorsunuz asal asanlıkla ışınlanabiliyorsunuz. Bunu bilmeyenler var ama Android'den oynayanlar ve çocuklar ışınlanabiliyor bir yerlere. Nasıl diyorsanız o da bir ping. Çocuk böyle yürüyor, bir tane de böyle. Ve çocuk bir şey çalmaya çalışıyor, ışınlanıyor. Nasıl bu? Çünkü pingi var. Ve ping sorunu çözülerse çocuklar mutlu olur. Android'de. Bilgisayarda öyle bir şey yok. Bilgisayar pingsiz bir Android cihazı. cihazı. Ona göre de düşüşlerin üç sebebi de bulundurdum. Yani Steal a Brainrot düşüşü birdenbire kalkabilir. Çünkü bu dediğim hepsi düzelirse kalacaktır. Umarım beğenmişsindir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Good. Good.